Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Kızım yerinde dur. Bugün yine Devrim'le oyun oynuyoruz.
Tamam. Al. Anne gördün mü? Yine ateşle oynadım. <laughs> Ateşle oyun.
Evet, oynama ateşte. Çocuklar ateşte oynamamalı.
Anne yanıyorum. Bak.
Ha, gelme. Bakayım sen kimsin? Ha, sen değilsin.
Anne yanıyorum. Bak.
Hı.
Bak. <laughs>
Ya ne yapıyorsun? Mutfakta yanıyordu. Nerede? Bak burada. Kızım buralarda sana gezme demiyor muyum?
Demiyorsun.
Al.
Ana ne oluyor?
Birisi öldürdü birini. Kaç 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 kaç.
Öldüm.
Kaç.
Öldüm. <laughs>
Öldün mü gerçekten?
Evet. Seni izleyeceğim şimdi.
Katil kimdi ki?
Arkadaşlar annem dedektif filmi. Her tarafı dedektif.
Sen değilsin değil mi kız? Sen değildin tamam.
Bakayım ben. Şu böyle kara. Anne olduğun yere geliyor. Ay değil misin ya? Burada değil misin? Tam anne. Anne. Anne git.
Burada bıçak var.
Anne git. Bak. Anne. Anne ben sana anne git diyorum.
Ya bu tam bir canavar. Şunun suratına bakar mısın? Ne yapalım?
Oo.
Öldük.
Evet öldük. Aa, anne. O ne ya?
Hı. Ne?
Maymun.
Hani nerede?
Makak. Baksana.
Aa, kediye bak. Ne haber kedi?
Nine makak var, bir de genç makak var.
Oy, bir yere girdim yine.
Çocuk makak var.
Nerede? Göremiyorum ki, makaklar nerede?
Makaklar anne şeyde.
İçeride mi?
Hı hı. Bak. Makak bunlar.
Aa! Maymun bunlar.
Makak değil mi ya?
Ben o çeşitleri anlamıyorum. Tam makak nasıl oluyor, maymun nasıl oluyor? Abi siz nesiniz böyle? Çok tatlısınız.
Hı. Anne bakma.
Bakmıyorum. Bakmadım. Sen de bakma.
Tamam.
Tamam. Merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba.
Ya da anne ekranlarımız yan yana ya. Hani.
Evet.
Anne inadına ben ateşle her gün oynayacağım. Ne oluyor?
Ya yine birisini öldürdüler hemen.
Anne bak ben kendime bir yer yapacağım.
Sen değilmişsin. Aa, bu teyze mi acaba? Aa, sen değilsin kız. Geliyor bu maymun. Maymun. Gelme.
Maymun mu katil?
Bilmiyorum. Maymun katil. Maymun katil.
Hangi maymun?
Öldüm.
Hangi maymun?
Yürüyen katil.
Anne.
Yürüyen maymun katil.
Anne ikisi de yürüyebiliyor ya hani.
Ya biri tekerlekli sandalyede ya hani.
He doğru.
Ya işte şudur, göstereceğim.
Ama
Bu değil, bu değil, bu değil.
anne!
Bu değil, bunu değil.
La Şerif vursana şunu.
Aa, bu değil.
Ya biliyorum.
Şurada beni takip ediyordu.
Aha burada burada işte burada burada. Burada benim öldüğüm yerde nasıl ölmüşüm şuna bak, bu ben değilim ya.
Ah, sen değilsin anne ya.
Tamam tamam pardon.
Hani sen benim yanımdasın.
Aa öldürdü seni.
Annem, canım annem.
Seni mi öldürdü? Arkadaşını da öldürdü. Tam bir katil. Psikopat maymun. Kaç kızım.
Allah kahretsin.
Ya kızım seni de öldürdü.
Ya zıpladım zıpladım ya, olmadı ya. Allah.
Bacım. Bacım bacım.
Oha, bu nereye geçmiş? Anne hani canavar dediğin kişi şu anda garip bir yerde.
Al al silahı al.
Anne şuna bak. Canavar tam dediğin gibi.
Aa bu ne ya Jamaika. I love Jamaica. Bu kim? Aa bu şey.
Canavar dedi.
Sen evet biraz önceki katil. Oğlum sen niye burada saklanıyorsun ya?
He, garajda.
Ha aferin kız. Vur onu.
O. Wow, wow, wow.
Nerede canavar? Katil arkanda, vur. Vur onu. Aferin. Oley be zafer.
Niye onda diğerinde?
Dondurma yiyor. Bu kız hep beni de bizi öldürünce dondurma yemişti.
Anne.
Hı.
Kız bir garip valla. Lan düşmüşüm. Lan.
<laughs>
Anne bu kız panda suratlı.
Aa yeni birisi gelmiş.
Anne o kız.
Ne haber?
Anne gelsene ya, of tövbe.
Demi, ne haber? Aa canavar.
Anne gelsene.
Canavar suratlı.
Anne şu hani Zafer olan var ya.
Hı.
O kız panda surat. Panda var onda.
Yüzü değişiyor onun sanki.
Gel bir.
İşte
Bak benim ekranımdan bak çok şey. Ay, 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 ay.
göremedim.
Masumsun tamam. Ben neyim sence?
Niye bakıyorsun?
Ben neyim sence?
Sen de masumsun.
Hayır. Başka bir şeyim ben. Şerifim. <laughs> Ay kim acaba?
Havuzun.
Katil. Hepinizi öldüreceğim.
Ne haber?
Ay hepinizi öldüreceğim diyorum.
Sen değilsin değil mi?
Hepinizi kurtaracağım. Ha, burada kaldım.
Aa, buralarda bir şeyler var. Hı. Ben hiç kimsenin girmediği yerleri bulmak istiyorum. Var mı öyle yerler acaba?
Şu laboratuvarın oraya gidelim. Laboratuvar neredeydi ya?
Var mı? Şuraya bakayım.
Anne herkesi kontrol et.
Aa burada birileri var. Hiçbir...
Herkesi her yere bakayım.
Aa ne yaptı? Ben de tara, beni de tarayın. Beni de tara, beni de tara. Ben de istiyorum.
MR çekiyor mu bu? Oo.
MR mı?
Nasıl? İyi mi? Ha? Nasıl? Ha? Mağdurmuşum. Aa, o ne demek oluyor ya?
İki. Yani iyi.
Katil diye mi bakıyorlar hata? Aa!
Aa!
Beni kim öldürdü?
O kız hata dedi ya.
Canavar! Canavarsın sen, bir canavarsın. Bizi niye öldürdün ya? Burada yanımızda bekleyip bizimle alay etti değil mi? Hepinizi öldüreceğim sizin dedi bence. <laughs> Ve hepimizi öldürdü. Seni de öldürdü. Aa, hepimizi, bu kızı da öldürdü.
Anne ya, vurdum ama olmuyordu.
Sen şeriftin değil mi?
Evet. Aa, soyunmuşum. Anne soyunmuşum. Ha yok değilmişim.
Ay evet.
Yok soyunmamışım ya. Yok yok soyunmamışım. O, böyle elbise giydiğimden altlarına şey.
Kim kaldı ki? Yine şu çocuk kalmış. Çocuk kaç.
Hani Leon. Aslan mıydı? Neydi? Ah.
Ha, arkanda kız. Kaç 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 kaç.
Arka. Oo.
Vuramadı.
Aa, silahı aldı.
Öldü ki.
Hadi öldür, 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 öldür.
Öldü. Aa, silahı aldı mı?
Evet, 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 evet.
Arkanı döndü, öldür.
Oo, gayet iyi gidiyor.
Oo vallahi iyi gidiyor, vur.
Lan hayır. Lan, lan, lan. Çok gergin ya.
Hadi. Of, öldü.
Bir de oynak, oynak, oynak. Böyle zıplıyor, zıplıyor, zıplıyor. Hiç durmuyor değil mi?
Aslında o evet. Aslında o saldırsaydı.
Evet. Suikastçı. Kevan.
Şerif.
Şeref. Şerif deyince de taşıyacak odamızdaki şerif <laughs> geliyor aklıma.
Nereye gidiyoruz? Nereye gidelim?
Laboratuvar. <laughs>
Faktör diyor. Burayı hiç kimse seçmemiş.
Neyse buraya seçeyim ya.
Burayı, aa, ittirmeyin ya.
Asın asın. Ya.
Allah Allah. Küstüm size.
İttirmeye çalışıyorum. Neyse ben şuraya gidiyorum.
Küstüm. Kaç. Oraya ben girecektim. Benden önce girdin.
<laughs> Ah, hani.
Aha. Katil olayım da seni öldüreyim.
Böyle dediğine göre
Da, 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 da.
ben arkadaşlar onun yanından uzaklaştım.
Bence de benim yanımdan uzaklaşmalısın, tamam mı?
Evet. Ben çok gizli bir yerdeyim bence. Gizlendim arkadaşlar ama yani annem belki bulamaz.
Aa, kafamdan vurdu beni.
Anne! Sen ne kadar kötü birisin.
Adam <laughs> tam adamı öldürmeye çalışacaktım. <laughs> Of, hiç zevkli olmadı ya. Şerif beni hemen gördü. Tam ben ne bileyim Şerif'le beraber olduğumu. Hı hı.
Oo.
Ne haber?
Kime diyorsun anne ya?
Senden ne haber? Konuşsanıza be.
Aa, burada Türk var.
Çok tatlısın sen ya.
Türk var anne.
Bebek bunlar çok. Ay pardon, üstüne çıktım.
Anne ne diyorsun ya?
Devrim. Ne haber kızım?
İyidir anne.
Uslu duruyorsun değil mi anneciğim?
Ne?
Usludur.
Tamam. Ne? Ona mı gidin?
Ay katil oldum.
Abi git ya.
Nereden? Sen mi katil oldun?
Hayır.
Nereden, niye katil oldun deyince inanmadın?
Olamazsın. De, sen hem demiyorsun ki.
Kaç.
Kesin şerifsin ya.
Hayır, ben katilim.
Hayır.
Saklandım buraya.
Yo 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 yo.
Evet.
Bakayım neredesin ya?
İnanmıyor bana. Saklandım, hepinizi öldüreceğim.
Neredesin? Anne bana bir baksana.
<laughs>
Oyuncağımla ocakta yanıyorum.
Aa, katil geldi, kaçıyorum.
Bağırma kadınlar.
Ben kaçarken nasıl?
Ne o ya? Ne diyor bağırma?
Ya nerede? Kim katil? Anne ayağım yukarıda kalmış.
Bakayım.
Şerif öldü mü?
<laughs> Çok kötü ölmüşüm ya.
Şerif öldü mü?
Bilmiyorum.
Bak sen bakabildi. Şu anda senin yanındayım.
Evet ya. Ben hep böyle ölüyorum.
Geçen bölümdeki gibisin.
<laughs> Ben hep böyle.
Geçen bölüm... Ay!
Kaç kaç. Oo, beni var ya kapıdan çıkarken yakaladı, öldürdü ya. <laughs> Aha, seni öldürdü.
Aa! Öldürdü. Ya. Başka kim var? Şu var. Ya buraya gidecektim de.
Sen şerif miydin?
Nerede o? Evet, hayır. Ben masumdum. Şerif'in şeyini aldım. Silahını.
Hmm. Kim kaldı?
Bu kız kaldı da.
Ah, bu da gitti.
Ya. Kız böyle mumya gibi duruyor.
Böyle evet. Gel beni öldür dermiş gibi duruyordu.
Ben bakıyorum. Ben bakıyor.
Evet.
Ben bakıyor ya.
Yine kötüler kazandı.
Suikastçı.
Feyza Şimşek'miş.
Feyza Şimşek mi?
Feyza ne haber kız? Kızım bak böyle yanlış oynuyorsun, tamam mı? Tamam hadi biz de öldük.
Hayır o değil.
Evet ama gitti, buradaydı.
Buydu. Bu.
Hangisi?
Buydu. Feyza diyor ya ona.
Bu değildi.
Oydu be.
Şuradaydı. Feyza Şimşek nerede?
Gitti kız.
Kaçtı bak.
Anne gel hadi deliye gidelim.
Bu gençlere de bir şey söylemeye hiç gelmiyor ha.
Delik. Deliye gidelim. Neyse ben gittim.
<laughs> Acaba?
Hadi bakalım neler olacak.
Anne bak yanındayım. Tam da bak kader bizi.
Hani aa kızım gel seni öldüreyim.
Yani ne?
<laughs> Şaka şaka.
Anne ne diyorsun?
Öldürseydim şimdiye kadar öldürürdüm seni.
<laughs>
<laughs> Oy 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 çocuğum.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
O ses ne?
Aa, aa, ben değilim.
Senden duydum ha. Bu arada Şerif kim be?
Şuradan biraz daha para çekeyim. Bugün yine Devrim bir şeyler harcattırdı.
Bakayım neredesin? Neredesin? Alt tarafı balon aldım ya.
Balon aldık evet.
Evet arkadaşlar, hani şöyle ince balonlar oluyor ya.
İnce balonlar.
Evet ondan aldık.
Evet böyle köpek falan yapılıyor ya ondan aldık. Aa ben tabii evet köpek yaptım.
Annem yaptı tabii. Çok zar zor yaptı.
İnternetten baktım. <laughs>
Anne başka ne yapacağız? Arkasında vardı ördek, eşek.
Aa nereye gittiniz siz ya?
Aa, burada yer mi varmış?
Buraya giriliyor mu? Aa bir yere girdim. Ve beni biri öldürdü.
Acaba kim?
Sen mi öldürdün? Sen ne kadar kötüsün. Sen katil miydin?
Yani.
Ya beni takip ettin. Ama en başta niye öldürseydin beni?
Ya anne herkes gelmişti o zaman.
Şerif geliyor seni vuracak.
Anne Şerif zaten önümde derken kapıyı böyle kafama attım, ondan sonra öldüm.
Şerif dondurma yiyor. <laughs> Zafer dondurması.
<laughs> Her sefer. Kız dondurmayı çok seviyor da galiba.
Evet galiba.
Ay kız çok...
Suratını gördün mü?
Evet panda ya, çok tatlı. Hem de onun kolları da var.
Dayı oğlu nasılsın peki?
Dayı oğlum kime diyorsun?
Ya nereye gidiyorsun? Biz sohbet ediyorduk ya seninle.
Kime? Aa, sıkıştım.
Aa, al sana.
Ne oluyor? Aa, tam da en sevdiğim map'in üstüne düştüm ha valla. Üstüne mi? Neydi ya? Bir şey diyecektim de.
Hey, ne haber dostum?
Unuttum. Dostum. Dostum ne oluyor?
Nasılsınız kızlar? Ay, hiç kimse benimle sohbet etmiyor. Bir katil olayım da hepinizi öldüreceğim.
Ay çok heyecanlıyım. Anne katil misin yoksa?
Bilemiyorum.
Anne ne diyorsun?
Bilemiyorum.
Anne
Sakın yanıma gelme.
katilsen söyle. Valla. Çünkü şerifim. Yemin ediyorum.
Ya Şerif değilsin.
Ya yemin ederim.
Birisi bana bıçak. Ah!
Allah kahretsin.
<laughs> İkimiz de yan yana öldük. Şuna bakar mısın?
Bakalım nasıl ölmüşüz. Ya birisi gitsin bari ölümüzün yanına. Hangi kız? Ha bu.
Şu beyaz saçlı.
Beyaz değil ya. Mavi mavi.
Beyaz saçlı olan değil mi? Mavi mi?
Mavi mavi.
Hangisi?
Anne nasıl ölmüş? Ya anne yine kötü ölmüşsün böyle.
Hani bakayım neredeyim? Hani nerede ya?
Yine düzgün ölmemişsin ki.
Aa şuradayım. Çocuk.
Anne bu çocuk niye topallayarak yürüyor?
Bilmem.
Ben de şerif silahını almış panda.
Aha, bak işte beyaz saçlı kız.
Anne beyaz değil o. Mavi mavi, yakından böyle şey yapınca.
Mavimsi evet ama beyazımsı da.
Evet. İkisinin karışımı gibi oluyor.
Evet. Bak geliyor.
O ama bir şey diyeceğim.
Aa, niye öldürmedi onu?
Galiba onlar arkadaş. Çünkü onu öldürmedi.
Galiba. Aa bak ölmüş orada sen yanına. <laughs>
Evet. Ya.
Bunlar 3 kişi kalmış.
Of. Niye öldürmüyor? Ya şu
Hadi biriniz öldürün artık.
bari VS atın ya hızlı.
Sıkıldım.
VS atacaklar galiba.
Hadi hadi.
<laughs> Bizim <gasps>
Ah. Zafer.
Siz arkadaş değil miydiniz?
Yok bilmiyorum.
E ama onu öldürmedi.
Onu mu öldürmemişti?
Evet.
Hatırlamıyorum. Birisiydi ama siyahdı.
Göz göze geldiler ama yine de öldürmedi.
Buymuş.
Bu kız bu. Bir de şu adamı öldürmedi.
Ay çok tatlı bir bebeksi.
Anne ne oluyor ya?
Sana çok güzel devrim bu. Ben bunu alayım mı?
Hani? <gasps> Vay, çok tatlı.
Lütfen. Kardeş olarak bunu alayım sana.
Ya anne bir ya. Allah'ım yarabbim.
Niye basıyorsun çocuğun kafasına? Bu çok tatlı bey.
Anne çocuk mu o?
Evet.
Ayıyı görünce beni unuttu ya.
Küçük çok tatlı.
Acaba neyim? <laughs> Neyim acaba? Sakın yanıma gelme, ben senin yerinde olsaydım.
Burada bir sürü insan var. Kaçacağım. Bu sefer kaçacağım hepinizden.
Anne.
Düğmeye basacağım.
<laughs>
Gelme yanıma. Gelme. Kesin katilsin.
Ne yapıyorsun sen?
Senden korkuyorum.
Ne yapıyorsun? Neredesin?
Ya gelme yanıma ya.
Öldün, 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 öldürdüm. La kaçtın. Öldün, öldüremiyorum.
Ya yanıma.
Çekemiyorum. Neredesin? Giremiyorum. Neredesin?
<laughs> Girdin işte.
Ne? Ne hani?
Aa, giriyorsun işte.
Bura mı?
Evet.
Anne ama burada yoksun.
Aa, diğer taraftayım çünkü yanındayım. <laughs>
Hani ya yoksun.
Orası değil, ikincisi değil.
Bu.
Bak orası da değil.
Bu.
Hayır, onun yanı.
Buraya bakıyorum.
Evet, oraya giremiyorsun mu?
Buraya baktım yok.
Orası. O işte oradayım.
Hayır.
Aa bak.
Ya yoksa?
Bak.
<laughs>
<laughs> Buradayım. Orası değil. Burası. <laughs> Buradayım. <laughs>
Merak etme öldürmem çünkü katil değilim.
Şimdi buradayım.
Vallahi değilim. Aa bak Şerif birisini öldürüyor galiba.
Biri geldi, kaç. Şerif biz değiliz. Biz değiliz Şerif. Vallahi biz değiliz.
Vallahi biz değiliz abi. Abi bu Türk ya.
Vallahi biz değiliz.
Bu Türk vallahi. Çünkü izlediğimde bunun altında Kaan yazıyordu. Türk o yüzden bu. Aa daha çok var. Ana katil galiba silah atmayacak. Öldüm, öldüm, öldüm.
Kim katil?
Anne kaç, anne kaç. Panda surat. Panda surat.
Panda surat mı?
Evet öyle gördüm. Evet öyleymiş. Evet öyle. Evet. Evet. Anne, anne kaç.
Kapattım orayı.
Anne kaç. Dışarıya kaç. Dışarıya git. Anne, anne lütfen sözümü dinle. Anne bak yanında. Kaç dedim sana, kaç, kaç.
Ya benim yanımda bir şey yok ki.
Anne senin yanındaydı. Kaç anne. Dışarıya git. Anne iyiliğini istiyorsa şuradaki merdivenden git. Anne merdivenden çık.
Burada siyah çocuk var.
Evet o işte şey olan kaç.
Aa!
Anne sen vallahi iyi ki de öldün ya. Anne hiç sözünü falan dinlemiyorsun ya. Kaç diyorum duruyorsun.
Ne yapayım? Kaçıyordum. Yukarı çıkmaya çalışıyordum.
Çık diyorum. Böyle yavaş yavaş.
Yukarı.
Kaplumbağa gibi çıkıyorsun.
Hayır, yukarı çıkmaya çalışıyordum.
Anne kaplumbağa gibi çıkıyorsun.
Ne yapayım? Elim alışık değil.
İlim ilicik diye. Aa, hayır. Ya of.
Vallahi panda surat öldürdü herkesi.
Ya of ya. Anne.
Aferin kız. İyi oynuyor ha.
Evet ya.
Şuna bak. Ay bu panda surat değil ki, bu ölü gelin.
İyi oynuyorum. Hayır ya. Ha, panda surat görmüyor musun?
Ölü gelin bildiğin.
Anne içinde panda var.
Ya hiç pandaya benzemiyor. Suratına baktın mı benimkinde?
Evet. Evet baktım.
Ne yapıyorsun kız?
Bak bak bak.
Dans ediyor deli.
Ne var edemezsin. Ben de etmek istiyorum.
Ben edemiyorum. Bende çünkü yok. <laughs> Bir tek bu var bende. <laughs> Rezil. <laughs> Rezil.
Bende ne var biliyor musun?
Ne var?
Top var. Sahil topu. Acaba ne?
Aa, katil olayım da.
Nesin sen? Gerçek söyle, dürüst.
Dürüst olamayacağım sana.
Anne dürüst ol valla.
Hayır.
Anne Şerif'i öldürürsün o zaman. Ben vs atarız.
Ben burada saklanacağım.
Anne neredesin?
Ben olsun saklanırım.
Anne şerifim ben.
Ben katil değilim.
Anne şerifim ben.
Ben katil değilim. Tamam, masumum ben.
Söz mü? Bak şerifim ben.
Aa, arkadan şu geliyor. Anne kaç bence o katil.
Yok, bu çocuk müzik çalıyormuş.
Müzik mi? O çocuk mu çalıyormuş başından beri? Anne bence güvenme pek ya. Yani pek güvenesim yok ya o çocuğa.
Ama
Ne yapıyorsun sen? Panda şu kız da
Ay gelme bak, korkuyorum.
sakın gelme hazır değil. Ya kim ya?
Ya bu çocukmuş, bu çocukmuş.
Şarkı çalan mı?
Evet.
Ya anne ben sana güvenme dedim. Sen niye?
Güvenmedim, atladım peşimden geldi.
Anne o zaten peşimizden geliyordu ya.
Ama çok yanında durdum, hiçbir şey yapmamıştı. Ay Allah'ım yarabbim.
Ya of. Hah burada çocuğu gördüm. Çocuk nereye gitti? Anne söylesene bana, yardım ol.
Söylüyorum.
Hı.
Çocuk saklanıyor şu an.
Yardım.
Merdivenlerde. Birini daha öldürdü.
Ya of.
Merdivende saklanıyor. Yukarıya çıktı. Şu an yukarıdan bakıyor. Yukarıda yukarıda.
Ay tövbe.
Bir şey yaptı.
Gördüm daha demin önce.
Yukarıya doğru çıkıyor. Daha da yukarı çıkıyor. Burada burada.
Ay! Öldüm. Öldük.
Aha kızım öldürdü.
Öldüm.
Sen inşallah öldürürler.
Ay. Böyle bir garip oluyor ya. Şöyle yapacağım.
Hadi. Diğeri nerede? Kızım aşağı.
Nerede o?
Bir silah almış.
Ya bu ne? Herkeste de bu var ya. Çok garip yürüyorlar. Bu ne? Bu değişik yürüyor.
Bu da saklanıyor.
Keşke katil olsam ya.
Bu da saklanıyor.
Şerif olunca hiç böyle kaç kere şerif oldum? 2 kere, 3 kere oldum galiba.
Ben daha bugün şerif olmadım herhalde.
Sen katil olmuş muydun?
Bir kere katil oldum.
Bir kere mi?
Hı.
Ha, evet doğru. O şu dışarıda olan böyle. Onda olmuştuk. İlk turda hem de.
Aa orada vur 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 vur.
Vur hadi vur vur vur.
Vur vur öldü.
Vur. Öldü. Ya ben hiç şerif rolünü oynayamıyorum ya. Çok kötü. Katil olunca daha yakından oluyor ya. Daha güzel oluyor. Ay ya.
Yine katil kazandı.
Ne yapacağız ya? Ben de katil olmak istiyorum aslında ama ne oluyor lan?
Anik. Ben de.
Önümde insanlar canlanıyor.
<laughs> Yani canlanmıyorlar onlar,
Ah, merhaba.
oyuna geliyorlar galiba.
İşte her neyse yani ondan.
Niye oynuyorsun ya?
Bu son oyundan sonra
Bilmem. Kapatalım mı?
evet, bugünlük de bu kadar oyun yeter.
Evet. Biraz kısa oldu ama bir şey olmaz.
<laughs> Şimdi herkesi öldüreceğim.
Anne. Ya öyle ya anne, dilini çıkartıyorsun, ben iyi anladım.
Dilimi çıkarttım ama belki de katilim, belki değilim.
Ay ben gidiyorum.
Belki katilim, belki değilim, belki katilim.
Benim nerede olduğumu asla bilemezsin. Ay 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 sıkışıyorum. Ya ya gıcık kaptım ha. Oh! Boşluğu görüyorum.
Bu ne be? Bir şey yürüyor aşağı.
Oh! Arkadaşlar. Bizim ilk doğduğumuz yer var galiba şurada. Uzun gemisi. Ay, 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 ay. Korktum korktum korktum. Nerede kız? Ben... Ne diyorsun ya? Öldürürüm ne? Ne bir şey diyorsun ya? Annem katil bu arada kesin.
Hayır, ben katil değilim.
Ya kaç saniye oldu? Ay! Bu önümdeki katil.
Tamam, itiraf ediyorum.
Anne o katil, o katil.
Ben. Hayır, ben katilim.
Ne?
<laughs> Kaç kaç kaç.
<laughs> Ay!
Kaç kaç. Ama kimseye söyleme, tamam mı?
Anne herkes gördü, kime söylemeyeyim?
Ya bir kişi gördü.
<laughs> Anne git ya. <laughs> Git ya. Anne gelme. Nerede annem yok. Tamam. Heh. Tam yerimden çıkabilirim. Şş, annem katil annem. Ay! Annem geliyor. <laughs>
Bilmem beni öldürmeye çalışan.
Bakayım kim? Acaba kim katil? Anne git. Anne hani öldürmeyecektin?
Önüme geldi, ne yapayım?
Ne yapayım diyor bir de ya. Anne çok kötü oynuyorsun <laughs> biliyor musun?
Evet, farkındayım.
<laughs> Anne şu cüce katil. Cüce. Anne yerde adam. Anne adam yerde. Anne adam yerde.
Ya bir durur musun ya? Şurada adam öldürmeye çalışıyorum. Gel buraya kız. Hah.
Anne Şerif seni öldürecek. Haberin yok. Adam yere yapışmış. Anne banyoda birisi vardı.
Banyoda mı, emin misin?
Evet.
Sen bana yerlerini söyle güzel kızım benim.
Banyoda.
Ya bunu işte öldürmeye çalışıyordum. Öldüremedim ki. Bu yerdekini.
Bir yerdekini hiç kimse öldüremez.
Yerdekini öldürmeye çalıştım zaten ben. Kaç kere öldüremedim. Evet arkadaşlar, bugün de <laughs> Şerif kazandı.
Bu kadardı.
Bu şerif nasıl bir şerifse. Valla yoksa ben bunları kesinlikle yenerdim ama.
Neyse. Bir
Neyse bugün de
sonraki videomuz ne olsun annem?
bilmem hangi oyun oynayalım.
Anne bence Brookhaven'da saklambaç oynayalım ya.
Olur, tamam.
Neyse. Bir sonraki oyunda görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşmek üzere.
Neyse, bye bye.
Bay bay.
Bye bye.